那第六个呢，它就 是对生命功能的一种修复，非常的好。
Altıncısı yaşam fonksiyonlarının desteklenmesidir. İnsan hücreleri yaklaşık altmış trilyon kadardır ve her hücrenin birçok işlevi vardır.
我们人的细 胞有六十兆亿个 细胞每一个细胞 功能多少功能？可能有十种、百种、千种。
on çeşit, yüz çeşit ve bin çeşit olabilir.
那么这么多的 细胞，让它每一个 细 胞的功能 都能够发挥得很好的话，那 钙离子 在中 间也是要起很关键的作用的。
Her birinin hücre düzeyinde iyi bir rol oynaması demek, kalsiyum iyonunun da ortada önemli bir rolü olduğunu ortaya koymaktadır.
其实我们都是一样的人，一样的构造，除了男性和女性的分 别之外，怀孕 后孩子的健康状况就取决于这个男性的精子的顶端，它携带的钙 离子的量比较足，比较 多的时候，它的精子量就多，活跃度就高。
Bu, hücrelerimizin kuvvetini ve zayıflığını etkilemektedir. Az çok doğrudan bir ilişkisi vardır ve kalsiyum mevcut fonksiyonumuzun işleviyle ilgilidir. Örneğin hamilelik başarı oranı, hamilelik sonrası çocuk sağlığı gibi durumlarda kalsiyum iyonlarının miktarı önemlidir.
那如果你个女孩子她五 代五好的时候，那 她的这个卵子比较活跃，那 是精子和卵子的相遇就 很容易形成这个受精卵，就一个新的 生命就开始了。
Bazı insanlar çok çalışıyor ama yine de tüm yaşamları boyunca sıradan bir insan olarak hayatını sürdürüyor. Bunun nedeni çeşitli hücrelerimizin işlevlerinin diğerleri kadar iyi olmamasıdır.
那还有有些人可能就是科学家，就可以创 造奇迹。
İşte bu noktada kalsiyumun hayatımızdaki etkisini görebiliriz.
有些人一辈子很努力，都是普 通老百姓。
Bahsettiğimiz altı ana özellik de vücudumuzun işlevlerinin en iyi şekilde olması adına kalsiyumun nedenle gerekli olduğunu göstermekte.
这就在于我们对多重 细胞的 功能比别人发挥不 好的话，那是不是和钙也有关系？那我以上呢，给大家了 解以上 的六点，去指导我们的生活，对我们 人的生命和 生活就已经非常的好了。
Herkesin işlevlerimize rehberlik etmek için bu altı noktayı anladığını düşünüyorum. Bu da hayatlarımız için çok önemlidir.